Muhteşem bir lig yaşandı. Geçtiğimiz günlerde de Çin'de e, bir Türk zirvesi yaşandı. Bununla ilgili neler söylemek?
Evet, dünya voleybolu zirvede, her anlamda zirvede. Hem milli takımlar düzeyinde hem kulüpler düzeyinde şu anda bir numara olduğumuzu söyleyebilirim. Mücadelelerinden dolayı hem Eczacıbaşı Dynavit hem de Vakıfbank'ı alkışlamak gerekiyor. Bize bir gurur gecesi yaşattılar. Sonunda kazanan Eczacıbaşı Dynavit oldu. Onları da çok çok tebrik ediyoruz. Bunlar Türk voleybolu için, Türk voleybolunun geleceği, kadın voleybolu için çok çok önemli, çok çok güzel şeyler. Umarım milli takımda yaşadığımız iki bin yirmi üç senesindeki altın yaz iki bin yirmi dört senesinde de aynı şekilde devam eder.
Şimdi de milli takım olimpiyatlara aslında hazırlanıyor. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, çok güzel ve önemli bir yaz dönemi var. Ee, iki bin yirmi olimpiyatlarından çıkarttığımız derslerle iki bin yirmi dört Paris olimpiyatlarına gideceğiz. Hedefler çok büyük, çok yukarıda. Şu an dünyanın bir numarası olarak oraya gidiyoruz. Umarım da böyle devam edecektir. Ee, tabii ki hedefimiz boynumuzda bir madalyayla geri dönmek. Umarım bunu başarabiliriz.
Bir de şunu sormak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Vargas bir ufak sakatlık geçirdi. Bununla ilgili bir bilginiz var mı?
Evet, biz hem federasyon olarak hem de hem başkanımız hem ben bizzat takip ediyoruz süreci. Çin'de şu anda Vargas tedavisine devam ediyor. Süreç olumlu ve pozitif ilerliyor. Dediğim gibi milli takım döneminde umuyoruz ki sağlıklı bir şekilde bizimle birlikte olacak.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.